Peki asıl sorumuz olan Cenab-ı Hak Hazreti Ali'ye neden zafer ihsan etmedi sorusuna dönelim.
لأنه كان في جيش سيدنا علي فرقة الباطنية
Çünkü Hazreti Ali'nin ordusunun içinde Hazreti Osman'ın katili batıni gruplar vardı. Hazreti Ali zafer kazansaydı İslam yıkılırdı. Nitekim az sonra anlatacağım gibi Hazreti Ali bunları bilmiyordu.
طيب الفرقة الباطنية
Abdullah bin Sebe'nin liderliğini yaptığı bu batıni grup, biz Yahudileriz, biz Zerdüştüz, biz Mecusiyiz diyorlardı. Yani İslam öncesi farklı fırkalara ait gruplardı. Ancak şimdi izah edeceğim gibi aslında Yahudi değillerdi. Biz Yahudiyiz diyorlardı. Ancak Müslümanlar arasında da Müslümanız diyorlardı. Önce Osman bin Affan'ı öldürmek ve ardından da Hazreti Ali'yi Muaviye'nin katlinde kullanmak istiyorlardı. Sonra Hazreti Ali'yi de öldüreceklerdi. O dönemde tüm Kur'an nüshalarının sayısı sadece 7 idi. Musaf 80 kilogram ve ceylan derisi üzerine yazılıydı. Yani o dönemde Kur'an yazmak devlet imkanları gerektiren bir televizyon dizisi yapmaya benziyordu. Yani o dönemde devlet çökseydi ve onlar da Hazreti Ali ve Muaviye'yi öldürselerdi ki Hazreti Osman'ı şehit ettiler, bu durum 7 musaf nüshanın ele geçirilmesine ve gizlenmesine yol açacaktı. Günümüze kadar da onlar bunu iddia ediyorlar. Bugün bu kimseler Suriye, İran ve Yemen'i yönetiyorlar. Şimdi izah edeceğim gibi daha önce İslam dünyasına hakim olmuşlar ve devletler kurmuşlardı. Peki ideolojileri neydi? Tabii bu grubun lideri ve teorisyeni Abdullah bin Sebe'ydi. İşte bu adam. Abdullah bin Sebe Kabalacı Yahudilerdendi. Kabalacı Yahudilerin kim olduğuna ileride değineceğiz. Google'a Kabalacı Yahudiler yazdığınızda karşınıza onlar hakkında bilgiler çıkar. Peki inançları neydi? Öncelikle ruhların tenasuhuna yani reenkarnasyona inanıyorlardı. Yani öldüğünüzde ruhunuz eşek, köpek ya da gökyüzünde kuş veya bitkiye geçiyor diyorlardı. Bu akide günümüzde Hindistan'daki Hindular, Zerdüşler ve diğer batıni dinler arasında yaygındır. Peki bu akideyi kim ortaya atmıştı? İşte bu batıni grup. Abdullah bin Sebe de Sadukiler adında bir gruba mensuptur. Peki ruhların tenasuhu düşüncesini getirmelerindeki amaç neydi? Çünkü amaç cennet ve cehennemin varlığını inkar etmekti. Cennet, cehennem, öldükten sonra dirilme, hesap günü ve melekler yok diyorlardı. Evet. Bu grup önceden Yahudilerin içindeydi ve Yahudiliği inkar ettiler ve onlarla çatıştılar. Tevrat'ı geçersiz kıldılar, zina ve içkiyi mübah kıldılar. Cennet, cehennem ve melekler yok, ruhlarımız başka varlıklara geçiyor dediler. Bu ideolojiler İmam Gazali'nin Batıniliğin İç Yüzü adlı kitapta detaylı olarak zikrediliyor. Çünkü yaşadığı dönemde Mısır'da Fatımiler, Arap Yarımadası'ndaki Karmatiler ve Selçuklulara karşı suikastlar düzenleyen Haşhaşiler vardı. Bir tanık olarak bunları izah ediyor.
يعني يعذبون مثلا الجمال، يعذبون الحيوانات، ويقولون هذه الحيوانات حلت
İçlerinden bazısı develere ve başka hayvanlara işkence ederlerdi. Çünkü sahabelerin ruhlarının o hayvanlara hulul ettiğine inanıyorlardı.
وهذا كان يحدث.
Bunlar yaşanıyordu ve onlar bu hurafenin gerçek olduğuna inanıyorlardı.
أنت ترى الخرافة، وإحنا بنشاهد الهندوسية يعني كيف يقدسون البقر، وطبقة الرهبان الهندوسية هم من هذه الفئة.
Günümüzde Hinduların ineği nasıl kutsal gördüklerine şahit oluyoruz. Ayrıca Hinduizm'deki keşiş sınıfı da bu gruptandır. Şu anda dünyayı yöneten bir gruptan bahsediyoruz.
نتحدث عن فرقة تحكم العالم حاليا، ولذلك أنت تعالوا نكمل.
Gelin devam edelim ve görelim.
أيضا الله يحل
Ayrıca Allah şahısların bedenine hulul eder diyorlardı.
قالوا إن الله حل في جسد عيسى، فلما ظهر الإسلام قالوا الله حل في جسد محمد، ثم قالوا الله خرج من محمد وانتقل إلى علي، وبعد ذلك روح الله خرجت من علي ودخلت الحسين.
Örneğin Allah Hz. İsa'nın bedenine hulul etmiştir. İslam ortaya çıktığında da Allah Muhammed'in bedenine hulul etmiştir. Ardından Allah'ın ruhu Muhammed'den çıktı ve Ali'ye geçti. Ardından Ali'nin bedeninden çıktı ve Hüseyin'e geçti.
الناس متخيلة أن الله
Bazıları Ali'de durmadığını ve devam ettiğine inanıyor.
يعني قالوا مثلا أن الله خرج من فلان ودخلت الخليفة الفاطمي عندنا في مصر بأمر الله، ولا يزال له أتباع موجودين
Örneğin Allah'ın ruhu filan kimseden çıktı ve Mısır'daki Fatımi yöneticilerinden El-Hakim bi Emrillah'ın bedenine geçtiğini söylüyorlar. Günümüze kadar onun tabileri Dürziler ve Nusayriler Suriye'de yaşıyorlar. Örneğin tarihte İran'ın kuzeyinde Hasan Sabah liderliğinde Haşhaşi denen bir grup vardır.
وحصل بقى في التاريخ مثلا حسن الصباح قائد دولة الحشيش، طبعا اسم الحشاشين ده اسم عليه، لأنه كانوا عاوزين يعرفوا من هؤلاء، لأن عقيدة سرية وغريبة،
Bilirsiniz değil mi? Tabi Haşhaşi ismini onlara veren Haçlı Seferindeki Hristiyanlardır. Bunların kim olduklarını öğrenmek istiyorlardı çünkü çok garip ve gizli akideleri vardı.
فكانوا يقولون الله حل في حسن الصباح.
Allah Hasan Sabbah'a hulul etti diyorlardı.
مثلا دولة القرامطة من الناس اليهود
Örneğin Karmatiler Devleti'nin kurucusu Hasan bin Kurmut da bu gruptandı. Allah'a inanan Yahudilerin dışındaki Kabalacı Yahudiler grubunun aynıydı.
غير اليهود المؤمنين، هم اليهود المؤمنين يهود عاديين يؤمنون بالله والنار، يعني عقائد هي عقائد المسلمين مع بعض الاختلافات يعني.
Kabalacı Yahudiler ateistti. Mümin Yahudiler Allah'a, cennete, cehenneme inanıyorlardı. Bir takım farklılıklarla birlikte Müslüman akidesi gibiydi. Bu arada bugün İsrail içinde yaşanan çatışma da budur.
وهو الصراع اللي بيعملوه حاليا بالمناسبة. فالمهم قالوا إن الله
Kısaca Allah Hasan bin Kurmut'a hulul etmiştir diyorlardı.
هذا الذي يؤمن به الهندوس الآن.
Günümüzdeki Hinduların inancı da budur.
الفلاطون كانوا المدارس الفلسفة درسوا لنا الفلاسفة الذين يؤمنون بالتناسخ الأرواح،
Platon da buna inanıyordu. Okullarda bize felsefe kitaplarında reenkarnasyona inanan felsefecileri ve onların doktrinlerini öğrettiler.
فهمت؟
Umarım anlaşılmıştır.
إخوان الصفا
Okullarda bize öğretilen İhvan-ı Safa da buna inanıyordu.
إخوان الصفا يقول لك لا يوجد أب الولد يولد وخلاص.
O baba ve anneye inanmıyordu. Görevleri sadece çocuk doğurmaktı. Allah'ın insanların bedenine hulul ettiğine inanıyorlardı ve Allah Hazreti Ali'ye hulul etmiştir diyorlardı.
كانوا يقولون أن الله حل في طب لو سيدنا علي كان انتصر، قالوا فعلا سيدنا علي هو الله.
Ali radıyallahu anh zafer kazansaydı, bilfiil Allah Ali'dir diyeceklerdi.
كان زمان العالم الإسلامي انتهى، ويقولون لا إله إلا علي.
İslam alemi çoktan sona ermiş ve Ali'den başka ilah yok denilecekti.
الله لم ينصر سيدنا علي لحكمة علمها هو سبحانه وتعالى، اتضحت لنا بعد 200 سنة لما أقاموا الدول وكتبوا عقائدهم.
Cenab-ı Hak hikmetini sadece kendisinin bildiği bir sebeple Hazreti Ali'ye yardım etmemişti. Bu hikmet de 200 yıl sonra devletlerini kurduktan ve akidelerini yazdıktan sonra ortaya çıkacaktı. Bu akideleri Ali radıyallahu anh ve Emevi devleti dönemindeki eski şiirlerde ve Sahih-i Buhari'de basit bir şekilde zikredilmektedir.
وهنا طبعا العقائد دي موجودة في الأشعار القديمة القديمة في عهد سيدنا علي وفي عهد الأموية، موجودة في صحيح البخاري علي حصل شجارات لكن سيدنا علي لم يفهم،
Hazreti Ali ile tartışmışlardır. Ancak Hazreti Ali onların kim olduğunu anlayamamıştı.
هو كان يعتقد ان هم قوم متمردين قتلوا عثمان يهدئ.
Onları kendisine isyan eden ve Hazreti Osman'ı şehit eden kimseler olduğunu ve durumu düzeltebileceğini düşünüyordu.
أنتم ستجدون لهم مثلا تجدون في
Örneğin farklı gruplarda sihir gibi mesleklerin olduğunu görürsünüz. Evet, vardır.
واحد ساحر
Babadan oğula geçen sihir mesleğini görürsünüz.
تجد مثلا عائلة إن هذا لا يصلي المسلم إهمال،
Örneğin bir ailede şahsın namaz ya da cuma kılmadığını görürsünüz. Onun Müslüman olduğunu ve namazı ihmal ettiğini düşünürsünüz ancak ailesi de kılmıyordur.
تجد يشرب الخمر
İçki içtiğini ve ailesinin de içtiğini görürsünüz.
ثم تجد
Eğer o İslami bir çevrede yaşıyorsa Müslüman kimliği taşıdığını görürsünüz.
ممكن يحمل مسيحي
Hristiyan ortamda Hristiyandır. Bu ailelerin toplum içinde erimediklerini ve kendilerine ait ibadet yerlerinin bulunmadığını görürsünüz.
وتجد هذه العائلات ولا يوجد لها
Bu kimseler de bu şekildeydi.
فهؤلاء كانوا كذلك، يعني أنت لا تستطيع أن تعرف
Yani onların tam olarak kim olduğunu bilemezsiniz.
تمام.
Ayrıca zina ve livatanın mübah olduğuna inanırlar.
أيضا كانوا يؤمنون بإباحة أنه كل تزني مع كل الرجال عادي متزوجة، وهذا هو القانون الذي يحكم العالم يحكمون العالم.
Evli veya bekar olsunlar tüm kadınların erkeklerle zinasını mübah görürler. Şu anda dünyayı yöneten bu yasadır. Bu kimseler dünyayı yönetiyorlar. Amerika, Türkiye ve Mısır'daki yasalar zinanın mübah olduğunu söylüyor.
قانون في تركيا يقولون في مصر قانون في كذا، يقولون في 99% أفغانستان، وذكرت في حلقة سابقة المغرب،
Zannımca Afganistan hariç ülkelerin %99'u böyle. Daha önceki bölümlerde Magrib'i de zikretmiştim ancak Magribli bazı kardeşler beni düzeltti, özür dilerim.
المغرب فيها
Magrib'deki yasalar biraz farklı ve genel olarak zinaya izin vermiyor. Ancak Magrib'deki hukuk İslam dünyasının geri kalanından daha iyidir.
لكن قانون في المغرب أفضل من العالم.
Peki bu kimseler ne yapıyorlardı?
ماذا كانوا يفعلون يتجمعون في مكان مظلم ويعملون حراسة، ويأتون بالرجال والنساء ويزوجون الزوجات، ويجري تبادل الزوجات عادي جدا.
Her ay güvenliğini sağladıkları karanlık bir yerde toplanıyorlar, evli erkek ve kadınlar getiriliyor, eşler değiştirilerek birbirleriyle zina ediyorlardı.
كل رجل يخلو نفسه وبيعتبروا لو
Her erkeğin başka bir kadınla olması normal görülüyordu. Bir adam karısının başka adamla zina etmesine izin verirse bu onun müminliğinin kanıtıydı.
هذا يحدث الآن فرنسا إلى البارات على حراس، والرجال والنساء يرقصون، والرجل يأخذ امرأته
Bugün Fransa ve Paris'e gittiğinizde bunların yaşandığını görürsünüz. Barlarda erkek ve kadınların dans ettiklerini, dans için erkeklerin karısını başka erkeğe verdiğini ve gece sonunda da onu yanında götürdüğünü görürsünüz.
وهذا بدأ يحدث
Bu Mısır'da da olmaya başladı. Medyada çalışanlar bunu iyi bilirler, evet.
شغالين في الإعلام يعني، فكانوا يبيحون هذا
Bunu ve livatayı mübah görüyorlardı.
وهذه أجندة من؟
Peki bu kimin ajandası? Solcuların.
يعني أنت لما تقرأ
Bunları okuduğunuz zaman kendinizin şu anda var olan solun ajandasını okuduğunuzu görürsünüz.
تجد نفسك
Yani eski konulardan bahsetmiyoruz.
لا نتكلم عن أمور، هتجد حزب الخضر يعني السويد وفنلندا اللي هو بيسموها السياسات الاجتماعية،
İsveç ve Finlandiya'daki Yeşiller Partisi'ne baktığınızda bunu sosyal demokrat siyaseti olarak adlandırdıklarını görürsünüz.
وإنه لا لذلك في أوروبا عملوا صناديق في الشوارع، أي أم تريد
Baba ve aile diye bir şey yok derler. Bu yüzden Avrupa'da sokaklarda sandıklar kuruyorlar. Herhangi bir anne çocuğunu teslim etmek istiyorsa oraya teslim edebiliyor.
تبيع
Kendi babasından ya da zina yoluyla dünyaya getirmiş olması önemli değil. Bu grupların hepsi Hazreti Ali'nin ordusunun içindeydi ancak kim olduklarını söyleyemiyorlardı.
فكل هذا كانوا من سيدنا علي، لكن لم تكن هو مين كانوا، ولم يعرف سيدنا علي سيدنا معاوية
Hazreti Ali de bunu bilmiyordu. Muaviye ise onları soruşturdu ve onların İslam'a olan düşmanlığını fark etti.
وأدرك إن هم عندهم كراهية للإسلام، لكن سيدنا معاوية أيضا لم يدرك على عمق فكرته أو عمق عقائده إلا لما
Ancak onları Muaviye de tam anlamıyla bilmiyordu. Ta ki 200 yıl aradan geçtikten sonra bu düşüncelerini esas almaya başladılar.
هم بيلعنوا معاوية لأنه معاوية أخر مشروعهم
Onun için Muaviye'ye lanet ediyorlar. Çünkü Muaviye onların devlet kurma projelerini 200 yıl ertelemiştir.
وأفشل مشروعهم في الاستيلاء على
Kur'an-ı Kerim nüshalarını ele geçirme projelerini başarısız kılmıştı. Yezid'e de aynı sebepten lanet ediyorlar.
ويلعنوا يزيد. وسيدنا الحسين أيضا.
Hüseyin de onların akidelerini bilmiyordu.
طيب أيضا من عقائدهم
Yine inançları arasında namaz, oruç ve ibadetlerin düşürülmesi de vardı.
وستجدون الشيخ بدقن ولابس عمه ويقول لك قال الله وقال الرسول، ثم يقول لك فلان
Örneğin sakal bırakmış, kafasına sarık sarmış bir şeyh gördüğünüzde Cenab-ı Hak dedi ki, Resulullah buyurdu ki dedikten sonra şu kişi velidir dediğini görürsünüz.
لم يكن يصلي يتوضأ ولا،
Baktığınızda bu kişi namaz kılmıyordur, oruç tutmuyordur, abdestli değildir.
O halde bu kişi şeyh ya da veli biri değildir, bu kimse bu gruptandır.
إذا هذا ده هو واحد.
Zira Hz. Ebubekir namaz kılar ve oruç tutardı. Bu kişi Ebubekir'den daha mı üstündü?
هل هو هل أفضل من عمر؟
Hz. Ömer'den, Hz. Osman'dan, Hz.
هل أفضل من علي؟
Ali'den daha mı üstündü? Onların hepsi abdest alır ve namaz kılarlardı. Bedeni kirli ve yıkanmayan kimse mide bulandıran biridir.
والجسم قادر ولا
Hakkında başka ne söyleyebiliriz ki?
سنحتاج.
Ayrıca inançları arasında necis ve abdestsiz bulunmaları da vardır.
أيضا النجاسة وعدم، يعني هو يتعمد النجاسة.
Kasıtlı olarak kirli dururlar.
من يذهب منكم إلى وأوروبا،
İçinizden Hindistan ve Avrupa'ya gidenler bilirler. Ancak Hindistan sokaklarında yığınla pislik ve necaset görürsünüz orada.
الهند فيها شوارعها تلال قاذورة رهبان الهند لا، وهؤلاء ادخل على اليوتيوب واكتب ساحر اسمعها، كنت بتعرف
Hindu rahipleri yıkanmazlar. YouTube'a tövbe eden sihirbaz yazıp dinleyin. Tamam mı? Fransızca veya Türkçe herhangi bir tövbe eden sihirbazı dinleyebilirsiniz. Bu konunun böyle olduğunu ve yıkanmadan abdestsiz şekilde durmaları gerektiğini doğrulayacaklardır. İşte bu yüzden Avrupa'da İslam dünyasını öğrettiler.
ولذلك في أوروبا درسوا العالم الإسلامي وشرحوا لنا نحن أبنائنا أعلم،
Bizim nasıl olduğumuzu onlara izah ettiler. Yani çocuklarımızı bizden daha iyi biliyorlar. İslam dünyasındaki bilimi aldılar ancak temizliği almadılar.
أخذوا العلم العالم فلا يزال
Bugün dahi Avrupalılar tuvalet kullanırken kişisel hijyen için su kullanmayı reddediyorlar.
استخدام الماء والنظافة.
Evet.
ونحن شاهدنا الأوروبيين والأوروبيين لما ذهبوا إلى قطر في كأس العالم ووجدوا حمامات المسلمين استغربوا، يعني لماذا حكوماتنا تعيش القذارة؟
Avrupalı kadın ve erkekler <laughs> Dünya Kupası için Katar'a gittikleri zaman orada Müslümanların tuvaletlerini gördüler ve şaşırdılar. Hükümetlerimiz bizi neden pislik içinde yaşatıyor dediler. Yani Avrupa'daki tuvaletlere neden su sokmuyorlar? Çünkü şartlardan biri pislik içinde abdestsiz bulunmaktır.
لأنه شرط من شروط النجاسة وعدم الوضوء.
Yine vejeteryan beslenmek de bunların akidelerindendir.
أيضا من أكل النبات، يقولون لا نأكل طيب أنتم لا تأكلوا يعني
Biz hayvansal gıda yemiyoruz derler. Peki yemeyebilirsiniz. Dikkat edin, bu gibi meselelerde Hülafai Raşid'in Emevi ve Muaviye sonrasındaki dönemlerde devlet kişilere din özgürlüğü vermiştir.
الدولة في عهد الراشدة وفي عهد الدولة العباسية ومعاوية كانت تأكل حرية سواء زرادشتي أو يعني تجد قائد الثورة الإيرانية يقول لك وكان زاهدا الصيام، وهذا تجد عند رهبان وعند القبالة، لكنه لا يستحم.
Yani herkesin dini kendinedir. İran devrimi lideri Hümeyni hakkında çok zahit biriydi ve uzun dönem oruç tutardı derler. Hindu rahiplerinin ve Kabala ile uğraşan Yahudilerin de bu şekilde yaşadıklarını görürsünüz. Ancak Yahudilikte abdest olmasına rağmen abdest almazlar.
اليهودية تقول الوضوء واجب، اليهودية تشترط الوضوء والنظافة، واليهودية الأكل الحلال،
Yahudilikte abdestli ve temiz olmak şarttır. Yine Yahudilikte kurban kesilmesi ve helal yenmesi şarttır.
لكن هؤلاء لا يستحمون ولا يتوضؤون ولا يأكلون، لأنه هذا استحضار الأرواح اللي هم الجن، والجن إذا كان مؤمنا فهو مسلم، وإذا كان كافرا.
Ancak bu kişiler yıkanmaz, abdest almaz ve hayvansal gıda yemezler. Çünkü bunlar aslında cin olan ruh çağırmakla ilgili konulardır. Aynen öyle. Cin eğer Müslümansa o mümin cindir. Kafirse o şeytandır. Cin çağırmak için necis bulunma ve hayvansal gıda yememek gerekir.
فاستحضار الجن يحتاج فعلا إلى عدم الأكل اللحوم، لأن يجعل النباتات على ضعف العقل والبدني، ولذلك هتجد
Çünkü et yememek kişiyi zihinsel ve fiziksel olarak zayıf duruma sokar. Bu yüzden böyle davranan ve kendini şeyh gibi gösteren kimselerin hayvansal gıda yemediklerini, abdest almadıklarını, namaz kılmadıklarını görürsünüz.
واحد بيعمل نفسه كده ولابس شيخ وبتاع ولا يستحم ولا يتوضا ولا يصلي، لماذا؟
Peki neden?
لأنه هو بيستحضر الأرواح، وكما قلمت الرسول هو ظهر له طلع الشيطان وعلى أنه رسول، وهذا ادخل على اليوتيوب واكتب
Çünkü cin çağıracak. Kendinin Resul'le konuştuğunu iddia eder, halbuki şeytanla konuşur. Şeytan ona peygamber olduğunu söyler. Budizm'de de bunu görürsünüz. YouTube'a Budist ve Hindu tapınakları yazın ve izleyin.
المعابد الهندوسية واسمع شهادات من العرب وأكيد من الأتراك.
Oraya giden Arapların şahit olduklarını bir dinleyin. Yine oraya giden Türkler de vardır.
لابد الأكل النباتي، لابد الضعاف، لابد الضعاف بعدها
Vejeteryan beslenmesi, bedenini ve bilincini zayıflatması gereklidir. Ardından da karşısına ruhlar, cinler çıkacaktır. Ayrıca tüm dünyaya yayılan yoga da Onlardan biridir.
وهذا أيضا أو اليوغا
Evet. Yoga'nın güzel olduğunun reklamını yapıyorlar. Yoga da bu uygulamalardan biridir. Sonuç olarak hepsi tek bir dindir. Ancak Yahudiler arasındaysa biz Kabalacıyız derler. Hinduların arasındaysa biz Hindu rahipleriyiz ve rahip sınıfıyız derler. Yine şeytanları çağırmakla meşgul olduklarını söyledik. Ruhban sınıfı bulunur ve gizli ilimleri vardır. Ruhban sınıfı bu dinin belirli bir gruba ait olduğunu ifade eder. Bu anlayışı Hristiyanlığın içine de soktular. Ehli Beyt adı altında Şiiler aracılığıyla İslam'a da soktular. İnsanların eşit olmadığını, efendiler ve köleler olduğunu iddia eden grup çıktı. Ben sizin efendinizim, sense sıradan bir kulsun dediler. Neden dediğinizde kanım senden üstündür derler. Peki hepimiz eşit değil miyiz? Rabbimiz bizi eşit yaratmadı mı? Biz Müslümanlar eşit olduğumuzu söyleriz dediğimizde onlar bunu reddediyor. Soy yani kan bağımız nereden geliyor konusu onlar için çok önemlidir. En sonunda soylarının Beni İsrail'e ulaştığını söylerler. Ancak Müslümanlar arasında biz Ehli Beytiz. Bize tabi olmayanlar kafirdir ve bizler masumuz, bizi eleştirmek caiz değildir derler. Günümüzde İran'ı yöneten onlardır. İran halkı bunu kabul ediyor ancak örneğin Azerbaycanlı biri biz de Şii akidesini okumak ve sizin gibi alim olmak istiyoruz dediğinde hayır olmaz derler, bizim kanımız sizden üstün derler. Hindularda da rahipler en üst tabakadadır. Altta ise hizmetçi alçak tabakalar vardır. Hinduizmi ne kadar araştırırsanız araştırın ve ona inanın, sizi asla rahip ve keşiş olarak kabul etmezler. Çünkü mesele doğumla ilgilidir. Burada rahip sınıfı kapalı bir tabakadır. Bunun daha az bir ölçekte Hristiyanlık içinde de olduğunu görürsünüz. Tabi bu akidelerin giremedikleri tek din İslam'dır. Özelliklerinden biri de kutsal kitaplarının gizli olmasıdır. Kutsal kitapları gizlidir ve halkın bunları görmesi caiz değildir derler. Örneğin Suriye'yi yönetenlere gittiğinizde ve sizin kitabınız nerede dediğinizde size hayır derler. Hazreti Ali'ye dahi kitaplarını ve inançlarını göstermediler. Gizli hususlarda hatta 500 yıl öncesine kadar İncil'in saklı olduğu bir kilise vardı. Bazı Yahudi gruplarda da gizli kitaplar olduğunu görürsünüz. Hindularda da gizli kitaplar vardır. Dinlerine başkalarını davet etmezler. Yani Hinduizm milliyetçi bir dindir. Hinduizme girmek istediğinizde size hayır derler ama çok güzel, harika bir din, girmek istiyoruz derseniz hayır derler. Umarım anlaşılmıştır. Türk kardeşlere şunu söylemek istiyorum. İslam aleminde ve özellikle Türkler arasında yaygınlaşan bir hurafe var. Bu da Hazreti Ali'nin kılıcının Zülfikar olduğudur. Aslında bu bir hurafe. Hazreti Ali'yi yiğit diyerek övmek nedir? Yani zaten tüm sahabeler cesur değiller miydi? Kafir Araplar da cesurdu. Yani aslen korkak Arap var mı? İslam öncesi Türkler ya da Alman kabileleri korkak mıydılar? Hayır değildiler. Kabilelerin sert olduğu bilinir.
Dolayısıyla Hazreti Ali'yi cesur diyerek övmek, nefes alıyor, su içiyor ve yemek yiyor şeklinde övmeye benzer.
مدح سيدنا علي الشجاع هو كأنك تمدحه تقول علي كان يتنفس الهواء وكان يشرب الماء وكان يأكل الطعام.
Bu kadar basittir yani. Yani Hazreti Ali cesur demek onu övmek değildir.
يعني ما المدح في سيدنا علي الشجاع؟ بديهي. لكن قل إنه فتح بلد كذا،
Ancak örneğin şu ülkeyi fethetti deyin, Hazreti Ali'nin fetihlerini zikrettiğinizde onu övmüş olursunuz.
ذكرت فتوحات سيدنا علي.
Şu savaşta orduları yönetmiş dersiniz, ordulara liderlik ettiğini ve kazandığı savaşların adlarını zikredersiniz.
لو قلت إنه قاد معركة كذا وكذا وذكرت أسماء المعارك التي قاد فيها فبس.
Böyle övülür.
يعني سيدنا علي كان محاربا شجاعا فرسا،
Yani Hazreti Ali savaşçı, yiğit ve cesurdu.
وهذا كل الصحابة يعني هذه الصفات لا تساوي فيه.
Tüm sahabeler cesur ve savaşçıydılar. Yani bu sıfatlar onu üstün kılmaz.
نحن لما نحب نمدح خالد بن الوليد نقول، لا نقول أن الصحابة كلهم شجعان، ونقول أعلم الصحابة بالحرب والقتال هو
Ancak Halid İbnül Velid'i övmek istediğimizde onun hakkında cesurdu diyemeyiz. Çünkü hepsi cesurdu. Aksine savaş ve çatışma konusunda en bilgili Halid İbnül Velid'ti.
أعلم الصحابة بالقرآن أبو بكر، عمر، عثمان، علي وزيد بن ثابت.
Kur'an'ı en iyi bilen sahabiler Ebu Bekir, Ömer, Osman, Ali ve Zeyd bin Sabit'ti.
أكثر الصحابة ذكاء
En zeki sahabe için Muaviye bin Ebi Sufyan'dı deriz.
أرجو مشاهدينا أن تكون الصورة قد وضحت.
Umarım konu açıklığa kavuşmuştur.
وفي الختام هناك فيديو أنشرته عن عبد الله بن سبأ، أرجو أن تسمعوه في تفاصيل أكثر.
Burada Abdullah bin Sebe hakkında yaptığım video var. Dinlemenizi istiyorum. Orada daha fazla detay göreceksiniz.
وأيضا على اليوتيوب فيديو أنا عملته عن مقتل عثمان بن عفان أيضا في تفاصيل أكثر.
Yine YouTube'da Hz. Osman'ın öldürülmesiyle ilgili yaptığım video var. Orada da daha fazla bilgi var. Burada izlemenizi istediğim YouTube videolarının listesi var.
وهناك تعليقات على اليوتيوب أرجو مشاهدتها. أسفل الفيديو رابط فيسبوك وتويتر، القناة.
Facebook, Twitter ve Telegram kanallarım aşağıda, onlara da katılın. Aşağıda tarihi belgeseller var.
هناك أيضا أرجو مشاهدتها التاريخ التاريخ.
İzlemenizi istiyorum. Zile basarak kanalıma abone olabilirsiniz.
واشترك في القناة على وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله.
Tekrar görüşmek dileğiyle Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi üzerinize olsun.